Yeni dünya, yeni kurallar. Yaşam zevkine ulaşmanın bugünkü yolları. Şimdi bu ancak görmüş geçirmiş, eğitimli, dünyayı dolaşmış, birkaç dil bilen, bu dillerde okuyabilen, hani dil biliyorum diyor ama hiçbir şey okuyamaz. İlaç şeyi okuyamaz. Ondan sonra e, e, işte bu konularda okuyabilen bir insan olarak görüşlerinizi, tespitlerinizi insanlarla paylaşıyorsunuz. Bunu da insanlık için yapıyorsunuz, iyi niyetle yapıyorsunuz. Kitap para kazandırmaz, bilmem ne para kazandırmaz. Şimdi bunu yapınca o zaman öbür tarafta diyor ki, içten içe belki diyor ki, ya birader sen nereden biliyorsun yaşam zevkine ulaşmanın yolunu? Yani sen biliyorsun da biz bilmiyor muyuz? Mu diyor acaba?
Şimdi e, muhakkak ki şu çok güzel e, açıkladığınız tespitleriniz ve e, dünyada olup biteni özetlemeniz. Şu var benim aslında e, e, biraz ironik bulduğum e, bir durum. O da şu: şimdi dünyanın gidişatından ben de memnun değilim. Siz de memnun değilsiniz büyük olasılıkla. Şundan dolayı hakikaten e, işte Varoufakis'in teknofeodalizm dediği bir çağda yaşıyoruz. Öyle ki yani e, artık e, ilk Amerika'nın on zengini alanın aralarına şey de katın, işte bir kişi Hindistan'dan, bir kişi Meksika'dan, bir kişi falan Fransa'dan. Yani e, birçok ülkenin e, gayri safi milli hasılasından daha fazla, daha yüksek, muazzam bir eşitsizlik var. Şimdi burada birçok insan ve bir takım sorular yaratıyor. Mesela Amerika'da bin dokuz yüz yetmiş birden beri e, şeyler, e, e, çalışanların geliri, milli gelirin aldığı pay azalıyor, artmıyor, azalmış bile. Muazzam bir gelir eşitsizliği var. Çok ciddi teknofeodalizm denen olay, yani bu o, büyük şirketler tekel ya da oligopol durumunda, müşteri servisleri çok kötü, ensemizde boza, boza pişiriyorlar devamlı olarak. E, hepimiz, özellikle sağlık sistemi e, birçok ülkede çökmüş durumda falan. E, bu daha da devam edebiliriz ama sorun şu, gerçekten yanlış giden bir şeyler var. Burada bazı insanlar var ki siz özellikle bunu yapıyorsunuz, programlarıyla, tartıştığı konularla falan bu konuları biraz deşiyor ve aslında temelinde e, yani çok genelliyorum ama yani müsaade ederseniz söyleyeceğim, ezilenin yanında. Yani aslında Kemal kalpleri ve şeyleri, hassasiyeti onun yanında.
Evet, evet.
Fakat ondan sonra hani kör bir <laughs> tuttuğunu gibi insan, ama daha yakınsız insanlara, herkes sizi tanıyor, şeyi, beni tanıyor.
Evet, aynen.
Nedense bir falso gördükleri zaman hani hiç kimse mükemmel değil. Mesela benim de orada söylediğim talihsiz bir laf var. Hakikaten bazen insan hangimiz şey olmayız ki, bazen o kadar bıkarız ki artık günün sonunda on şey geçmiştir.
Evet.
Yani tek o olay değil, on sene geçiyor da hakikaten yani. Ee, Dersin ya gideceğim kardeşim, bu kadar yapamıyorum ya dersin. Bu yaşa geldim artık çekemiyorum bu kadar falan.
Bunu talihsiz bir açıklama olarak mı görüyorsunuz?
Talihsiz bir açıdan söylemeyebilirdim ama bu insanlık hali yani.
Evet ama insanlık hali, ama özür dilerim sizi sürekli e, övüyor gibi oluyorum ama başka çarem yok.
Şey,
Çünkü bugün e, on dokuz yaşında, yirmi yaşında, yirmi bir yaşındaki çocuklardan en çok duyduğum şey gideceğim bu ülkeden, bu ülkeye tahammül edemiyorum. Ya da diyor ki bu ülkede bir geleceğim yok. Ya da bu ülkede ne gördüm ki? Bu ülkede kendime bir gelecek...
maalesef öyle.
Sizin yaşınızdaki bir insan ara sıra ikrah getirebilir, ikrah edebilir. Doğru mu söyledim deyim acı bilmiyorum. Yani artık ikrah, ikrah getirebilir, yeter, bıktım. Mizacımızı çok seviyoruz, halkımızı çok seviyoruz. Ben bayılıyorum şahsen ama bazen de çok sıkılıyorum. Bazen de çok sıkılıyorum. İşte zaten e, biz, herkes öyledir. Sevdiklerimizle biraz biraz nefretle, biraz aşkla severiz. Aşk, nefret birlikte. O sırada artık sizde nefreti yükseltmişler.
Ama, ama hiç affetmiyor. O çok enteresan. Hani şey diyelim buna yani. Ee, çok güzel açıkladınız. Teşekkür ederim. Fakat burada bile insanlar şunu korkuyla görüyorum modern dünyada. Eskiden bir müsamaha denen insanlık halinden olaylar vardı.
Ya.
Yani Fransız kültüründe de vardı bu, azalıyor anladığım kadarıyla.
O tabii.
Şimdi böyle hemen tabiri caizse gömüyorlar. Yani hiçbir şey yok. Bu psikoloji, bu linç, bu kan arama, linç psikolojisi bir de yanlış alanlara yöneliyor dediğim gibi yani şeyden.
Evet. Doğru, doğru.
Bu bence e, karşı tepki yaratıyor. İşte bu cancel culture, Me Too falan, e, kurunun yanında <laughs> yaşın yanma olayı ya da aşırı abartma. Yani sonuçta oradaki e, amaç e, şeyi daha eşit hale getirmek mi acaba? Yani iş ilişkilerinde aynı işi yapan erkek ve kadın, yoksa bir takım kurbanlar, düşmanlar yaratarak cadı kazanı yaratmak şey gibi biliyorsun Amerika o mu?
Bravo. Bravo.
Yani onu sormak lazım.
Bravo. Yani e, bu e, bizim e, Richard oyunumuzda e, Nietzsche'den e, aldığımız bir e, bölüm var.
Ee,
E, büyük bir şeyle Nietzsche'nin yazdığı kendi döneminde gelsin o zaman sıradanlığın hükümdarlığı, bugün iliklerimize kadar hissediyoruz bunu diye bitirdiği bir tirat var. E, ve hakikaten hissediyoruz. Yani sıradanlığın hükümdarlığı, yani aslında demokrasi bizi daha iyi olmaya, daha insancıl olmaya, insanlığı daha da yüceltmeye ve yükseltmeye götürmüyor bazen. Şimdi anladığımız demokrasi değil, şimdi bazılarının anladığı demokrasiden söz ediyorum. Sıradanlığa ve sıra, sıradanlığın krallığına götürüyor. Ve o sıradanlığın hükümdarlığı korkunç bir şey. Korkunç bir şey.
korkunç.
Yani gittikçe e, daha e, Büyük gruplarla, e, cemiyetler, cemaatler halinde yaşayarak sıradanlığı bir numaralı e, amaç haline getirmek, birincil amaç haline getirmek. Yani eğitimsizliğin, zavallılığın, yetersizliğin hükümdarlığı, daha yetersiz olanların daha yeterli olandan intikamı. Kozinski'nin çok güzel anlattığı romanda Boyalı Kuş hikayesi gibi. Kim ki daha iyi, daha çok şey yapar insanlık için, hemen vurun öldürün onu. Neden? O boyalı kuştur. Yani, peki e, sevgili abi, e, bazı alıntılar kitaptan, bu yeni kitaptan, tamam. Yeni Dünya Yeni Kurallardan. Başarılı insanlarda gözlediğim ortak bir özellik, bu kişilerin hepsi illa zeki değil, illa uzun boylu ve sakin değil. Bunu e, çok uzun boylu olmadığınız için mi söylediniz?
Ee,
Ama hepsi yılmaz insanlar. Ortak özellikleri yılmazlık. Ne demek istiyorsunuz?
E, şunu demek istiyorum. Bir kere bunu Amerika'ya düşündüm biraz. Hep böyle C E O'lar şey olmuştu bir gün. E, Cravath, Swaine and Moore diye bir e, hukuk şirketi var. Stanford'da bitirdikten sonra onlar bana bir iş teklif etti. Oradaki şey dedi ki, ben dedi ilk e, partner, e, bayağı iki metreye yakın e, ort, büyük ortaklardan. Dedi ki biraz boyuma bosuma borçluyum dedi. E, şey... E, çünkü görünüşüm dedi korkutuyor karşı taraf falan.
Hadi canım.
Sonra da en son partner de biraz şaka yapıyor. Ee, en son olan e, konuştuğumda böyle ufak tefek bir Museviydi. E, kısa boylu, ince falan. E, ben dedi böyle kork o, onun öyle dediğini duydum. Ha dedi, o dedi şey dedi. E, çünkü dedi e, bende olan özellik dedi. Onda yok tabii de benden bu özellik fazla dedi. Ben dedi zekamla intimidating diyor, korkuturum dedi yani.
Müthiş.
Babası da evet dedi.
Müthiş.
Aklında kalmışlar.
Uzun boylularda öyle bir salaklık oluyor.
<laughs> Ya bilmiyorum.
Yani uzun boylu oldukları için bizim onlardan korkacağımızı düşünüyor. Yani niye korkalım? Yani uzun, uzun da ne kadar uzun olabilir ki zaten?
<laughs> Daha uzunu var.
Yani evet. Yani
Ee, bunu e, yılmazlık çok yani sebatkarlık. Yani şunu demek istiyorum, hayatta gördüğüm şey şu. Birçok insan bu şey gibi, hani hisse senetleri vardır, yükselen e, pazarlarda çok yükselir ama düşen pazarlarda dayanamaz, çok dibe vurur gibi. Birçok insan da böyle böyle başarılı oldukça çok rahat yükseliyor, geli şey giderek e, filizleniyor, işte e, çiçekleri açıyor, yükseğe çıkıyor fakat en küçük böyle zorluklarda falan cam gibi kırılıyor. Ve görünüş olarak bakıyorsunuz önce çok güçlü şey falan. Fakat o cam gibi kırılan epey de gördüm. Strese giremiyor. Zorluklar baş gösterdiği zaman paniğe uğruyor. Strateji üretemiyor, hemen şey yapamıyor falan. Bazı insanları görüyorsunuz sakin gözüküyor. Normal insanlar fakat e, başarısızlık halinde bileniyorlar. Ondan strateji üretiyorlar, ders çıkarıyorlar. Yeteri kadar o kadar zeka olacak. Bir sonraki adımı ona göre atıyorlar. Ee, bu çok önemli olduğunu gördüm bunun hayatta yani yaşlandıkça. O yüzden dedim yani öğrencilerim arasından da baktım böyle en zeki olanlar, en çabuk kavrayanlar bazen çok başarılı olamadı. Çünkü bazı şeyler değişince çok çabuk kırılanlarını gördüm. Bu o bağlam içinde yılmazlıktan, sebatkarlıktan bahsettim. Şeyden, hayatta bunun öneminden bahsettim. Ee, bu bir de kişisel olarak şey de var. Mesela kızımı görüyordum büyürken. Ee, bakıyorum genelde çok başarılı bir öğrenci. Fakat en küçük mesela bir hoca bir şey yaptığı zaman bir kere hafif bir eleştirse bile e, derste, ortaokulda ve lisedeyken e, birdenbire e, mahvoluyordu yani çok üzülüyor, hemen e, paniğe uğramaya başlıyor, özgüvenini kaybetmeye başlıyor. E, ama neyse onu aştık yani o dönemi aştık. Yani orada söylenen en önemli şey yani her zaman birinci olamazsın birçok konuda. Önemli olan en şey olmak, e, gereğinde en inatçı olmak yani vazgeçmemek. E, bir de şeyi düşünerek söyledim, bizde bunu çok görüyorum. İnsanlar hani para nerede hemen oraya gidiyor. Tabii umduklarını bulamıyorlar. Böyle hiçbir konuda derinleşmeden şey gibi e, ne diyeyim böyle oradan oraya konan arı gibi yani farklı çiçeklere yön değiştiriyorlar, iş değiştiriyorlar, eş değiştiriyorlar neyse artık.
Evet, evet, evet.
E, halbuki e, burada önemli olan bence bir dalı seçtiğin zaman ve sevdiğin zaman onda giderek derinleş. Başkaları diyecek işte orada para yok, Vedat oğlum aptal mısın, bak şu şunu yapıyor, o yedek parça ithal ediyor, öteki bilmem ne yapıyor, A I'ya geçiyor falan. Bunlara hiç kulağını tıkayıp yine e, şeyde yolunda devam etmek, orada da e, inatçı olmak dedim. Hayatta sonra şeyi getiriyor yani sonunda e, genellikle istediğini elde ediyorsun.